Merhaba, ben İskender Ada. Dijital Finans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yılın bu ilk bölümünde öncelikle hepinize sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı bir yıl diliyorum. Bugün girişim sermayesi ve gayrimenkul yatırım fonları dünyasındaki yeni gelişmeleri konuşacağız. 2021 yılında özellikle bu iki fon türünde hem müşteri sayısında hem hacimlerde hem de fon sayılarında önemli artışlar yaşandı. Elbette ki vergisel avantajların yanı sıra özellikle girişim sermayesi tarafındaki güzel hikayeler bu gelişime katkı sağladı. Yatırımcıların da oldukça ilgi gösterdiği bu iki fonla ilgili yeni gelişmeleri değerlendirmek üzere çok önemli bir konuğum var. RePie Portföy Yönetimi Kurucu Ortağı ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Ali Ergin bizlerle birlikte. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz Dijital Finans'a.
Hoş bulduk İskender Bey.
Hem sizi tanıyarak başlayalım hem de RePie Portföy Yönetimini tanıyalım size.
Elbette. Mehmet Ali Ergin, Boğaziçi Üniversitesi İşletme mezunuyum. Akabinde İTÜ'de bir master'ım var. Ama okuldan beri girişimciyim. Ben kendimi esnaf olarak tanımlıyorum. Ahilik kültüründen ötürü. Uzun yıllar Caner Bey'le, Caner Bingöl'le yaptığımız ortaklık sonucunda biz mevzuat yokken, SPK'nın bu alternatif yatırım fonlarına dair mevzuat yokken offshore şekilde fon yönetim yapardık. Akabinde o dönem Soyak Holding'in CEO'su Emre Çamlıbel hocamızla tanışır ve çalışırdık. Mevzuat çıkınca tüm iş ve işlemlerimizi regüle tarafı taşıyarak RePie'yi kurmuş olduk. 2015'te kurulan RePie, 2016'da faaliyet izni aldı. 2017'den beri de gayrimenkulde, girişimde, akabinde tam lisansa geçişimizde değişken ve altın fonlar vesaire her alanda fonlar kurarak yönetiyoruz.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Şimdi 2015'te Türkiye'nin faaliyet izni almış ilk alternatif yatırım fonu yönetim şirketi. Bu önemli bir adım tabii ki. Yani sektör açısından da çok değerli bir adım. Arkasından zaten yeni oyuncular, yeni fonlar da sizin peşinizden gelmeye başladı. Siz de bu hızlı ivmeyle hem girişim sermayesi hem gayrimenkul yatırım fonlarında büyümeler sağladınız. Ben gayrimenkul yatırım fonundan başlamak istiyorum öncelikle. Gayrimenkul yatırım fonuna direkt olarak yatırım yapmakla gayrimenkule direkt olarak yatırım yapmak arasında ne gibi farklar var? Hem yatırımcı hem de sektöre ne gibi avantajlar sağlıyor bu durum?
Şimdi üst başlıkta bir parantez açayım. Bizim alternatif yatırım fonlarımıza, yani gayrimenkul ve girişim sermayesi yatırım fonlarına sadece nitelikli yatırımcılar yatırım yapabilirler. Bu nitelikli yatırımcıların gayrimenkul, doğrudan gayrimenkul edinimleriyle fon yatırımı arasında avantajları var, dezavantajları yok. Şöyle ki bizim her alt gayrimenkul sektörü için bir fonumuz var. Örneğin konut için ayrı bir fonumuz var, ofis için ayrı, lojistik için ayrı, arsa arazi için ayrı fonlarımız var.
Herhangi bir yatırımcı doğrudan bir mülk edinmek yerine fona girdiğinde sadece o mülkün getirisiyle mukayyet kalmıyor. Bilakis fonun portföyündeki tüm gayrimenkullerin getirisini elde etmiş oluyor. Üstelik bu konutu aldığınız zaman onun kiralamasıydı, bakımıydı, emlak vergisiydi, saatleriydi vesaire bir sürü konuya uğraşmanız gerekirken fonda bunlarla uğraşmazsınız. Sadece fon fiyatınızı takip edersiniz. Nitekim fon yöneticisi olarak Repie'nin kendi ekipleri mütemadiyen portföyü değerlendirir, olgunlaşmış asetleri, varlıkları satar, yenilerini alır. Bu yana alırken de bireysel yatırımcının elde ettiği kazanımları daha avantajlı şartlarla alır. Vadesinde, iskontosunda daha güçlü bir eli olduğu için fonun daha avantajlı şartlarla alır. Dolayısıyla getirisi daha yüksek olabilir. Üstelik doğrudan gayrimenkul aldığınız zaman ödeyeceğiniz vergiye kıyasla fonda vergi şu an itibariyle yok. Yani 31 Mart tarihine kadar iktisap ettiğiniz fonların katılım paylarına stopaj sıfırlandığı için bireysel yatırımcılar da aslında kurumlar vergisi, gelir vergisi ödemeyen fondan para çektiklerinde stopajı da ödemiyorlar. Dolayısıyla sadece vergi avantajı bile yeterli bir imkan iken doğrudan elde edeceğiniz gayrimenkulle uğraşmadan dahası ofis fonunda mesela bizim için 15, 20, 30 milyon TL'lik gayrimenkullerimiz var. Bireysel yatırımcının birkaç milyon TL'de bu ofisleri alması ve o kira getirisini elde etmesi mümkün değil iken fon portföyünde Ankara'dan, İstanbul'dan farklı gayrimenkullerin portföyünde yatırım yapma imkanı doğuyor. Dolayısıyla elbette mesken itibariyle yani oturmak, ikamet etmek için alacak konut sonrasındaki gayrimenkul yatırımlarının arsa arazi olsun, ofis olsun, konut olsun fon üzerinde yapılmasında fayda var.
Hı hı. Orada nitelikli yatırımcı kavramını da biraz açabilir miyiz? Kimdir nitelikli yatırımcı?
Doğru. Şimdi kurumsal yatırımcılar, tüzel kişiler zaten nitelikli yatırımcılar. Bireylere gelirsek de 1 milyon TL ve üzeri nakit ve benzeri varlığı olduğunu beyan eden kimse diye geçiyor mevzuatta. Dolayısıyla 1 milyon TL yatırım yapmaları gerekmiyor. Ancak 1 milyon TL ve üzeri nakit ve benzeri varlığı olduğunu beyan etmesi gerekiyor. Çünkü biz bilemeyiz. Hani yastık altında altınım var. Kimin servetini de bilmiyoruz. 1 milyon TL üzeri nakit varlığı olduğunu beyan eden kimseler ve finans profesyoneli elbette nitelikli yatırımcı addediliyor. Dolayısıyla biz o beyanı almadan yatırımcı kabul edemiyoruz.
Hı hı. Şimdi gayrimenkuller fonları doğurdu. Peki tersi bir durumda var mı? Yani fonların bu şekilde yaygınlaşması gayrimenkul sektörüne bir katkı sağladı mı?
Muhakkak şöyle bir şey var. Gayrimenkul yatırım fonları mevzuat gereği iskan ve yapı kullanım izin belgesi alınmamış mülkleri alamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla geliştiriciler ki Türkiye'nin birçok yerinde, nitekim İstanbul'da geliştiriciler kat mülkiyetine ve iskana geçmekten imtina edebilirler. Hani kat ittifaklı satayım durumunda olabilirler. Ancak GYF'ye mülk satacaksanız onun yapı kullanım izin belgesinin ve iskanın almış olması gerekir. Dolayısıyla sektöre bir çıpa olmuş durumda. Yani GYF'ye mal sattıysanız, mülk sattıysanız veya satma niyetiniz varsa mutlaka o iskan almanız gerekir. Keza GYF'nin alabileceği mülklerin şart ve şartnameleri var. Dolayısıyla bunlara uyum için elbette gayrimenkul sektöründe biraz düzenliyor oluyor fonlar.
Hı hı.
Şimdi bir diğer önemli başlık da son dönemde oldukça ilgi gören girişim sermayesi yatırım fonları. Ben burada biraz kalmak istiyorum izninizle. Sizin de birçok fonunuz var. Ama özellikle 2021'de en çok ses getiren ülkemizin ilk unicornlarından biri olan Getir'e yaptığınız yatırım, onlara özel kurduğunuz yatırım fonu ses getirdi. Diğer büyük bir hamlede yakın zamanda yine sermaye piyasalarında da yeni bir aktör olarak göreceğimiz Colendi ile olan bir işbirliğiniz, onlara özel olarak kurduğunuz yatırım fonları var. Bu fonlara peki nasıl yatırım yapabiliyoruz? Yani ben bir girişim sermaye, nitelikli yatırımcıyım ve girişim sermayesi yatırım fonuna yatırım yapmak istiyorum. Elbette sanırım orada da bir bazı vergisel avantajlar var. Onları da dinlemek isterim. Bu yatırım süreci nasıl işliyor? Ben yatırım yaparken beni neler bekliyor?
Peki oradan geri doğru gelelim. Şimdi yatırım fonu, her yatırım fonu gibi bu da MKK'da, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na saklanan ve mutlaka bir saklamacı bankanın nezdinde saklaması gereken menkul kıymetlerdir. Dolayısıyla herhangi bir nitelikli yatırımcının bir portföy şirketinin çıkarttığı fonun payını alması ve yatırım yapması için o portföy şirketiyle anlaştığı, yaptığı sözleşmeyle bir saklama hesabı açması lazım. Bizim her fonda çalıştığımız saklama kuruluşları var. SPK'dan lisans almış saklama bankaları. Bu saklama kuruluşlarının nezdinde açılan hesaba aktardıkları kaynaktan bize fon alım talimatı verirler. Dolayısıyla önce saklama hesabı açılır, akabinde fon alım talimatı verilir ve fon iktisap edilir. Aslında çok zor değil.
Hı hı. Peki yani girişim sermayesi fonlarının özellikleri neler? Yani gayrimenkulden biraz daha farklı oradaki dünya elbette.
Doğru. Şimdi biz nasıl yaklaşıyoruz anlatayım.
Hı hı.
Girişim sermayesi yatırım fonu tebliği var SPK'nın çıkarttığı ve tebliğ aslında kurul çok liberal, çok açık bir mevzuat getirdi. Biz bunu iki türlü kullanıyoruz. Birincisi pre-IPO dediğimiz halka arz öncesi olgunlaşmış, halka arza götürebileceğimize inandığımız daha büyük ölçekli şirketlere yatırım yapıyoruz. Bir de hani startup vari VC segmentindeki şirketlere yatırım yapıyoruz. Her halükarda bizim temel prensibimiz, biz 3 kurucu ortağız, Ali Bey'le beraber 4 kişiyiz yönetimde. Bizim kurucu ortakların ve yönetim kurulu üyelerine yatırım yapmadığı fonu biz kurmayız. Dolayısıyla bir mesele masamıza geldiğinde bir şirket veya bir girişim, birkaç şeye bakıyoruz. Bir, biz yatırım yapar mıyız? Sağ ol, Emre Bey, Caner Bey, <laughs> ne yatırıyoruz arkadaşlar, yatırıyor muyuz? Birinci kıstasımız bu. Biz inanıyor muyuz işe? Biz kendi paramızı risk ederek bu işe girer ve bu işe omuz verir miyiz? İkinci baktığımız şey, mevcut ve gelecek pipeline'daki şirketlerle üretici sinerjiye bakarız. Yani biz bu şirketi aldığımız zaman mevcut portföy şirketlerle ne yaratır? Onlar ona, o onlara destek verir mi? Büyütmesine katkı sağlar mı? Veya bundan sonra alacağımız şirketler için bir zemin oluşturur mu diye bakarız. Ve dahası girişimciden hep şunu sorarız. Para dışında ne istiyorsun? Çünkü eğer iş modelin iyiyse, fikrin de iyiyse zaten kaynak bulacaksındır. Mevzu RePie olarak, Repie'nin üst yönetimi, kadroları ve mevcut portföydeki şirketlerle biz girişime vereceğimiz finansal kaynağın dışında ne fayda sağlayabiliriz büyümesi için? Çünkü temel gayemiz o şirketleri yatırım yaptıktan sonra büyütmek.
Sadece bizim paramızla büyüyecekse başkasının parasıyla da büyüyebilir. Biz kendimizin katma değerini sunabileceğimiz ve kendi omuz vermemizle büyütebileceğimiz şirketleri tercih ediyoruz. Orada da tekrar döneceğim başa. İki türlü kullanıyoruz demiştim mevzuatı. Biz pre-IPO dediğimiz halka arz öncesi seviyesindeki şirketler için çoğunlukla single asset, single fund dediğimiz her bir şirkete ayrı bir fon kurmayı tercih ediyoruz. Böylelikle yatırımcılarımızın hangi şirkete yatırım yapacağı konusunda net bir bilgisi olsun istiyoruz. Yani bahsettiğiniz Colendi'de mesela, Colendi bir startup, evet. Müstakbel unicornumuz inşallah fintech alanında. Onun da Colendi GSF diye fonu var. Getir'in Getir GSF diye fonu var. TürkNet'in IoT Tech diye bir fonu var. Dolayısıyla yatırımcılar hangi şirkete fon üzerinden yatırım yapacaklarına, hangisini yapmayacaklarına, hangisine ne kadar yapacaklarına kendileri karar veriyorlar. Bu bir perspektifte hani diversification, risk dağılımını olumsuz etkili gibi görünebilir. Ancak biz bu dağılımı yatırımcıya bırakıyoruz. Onlara sürekli yeni ürünler sunuyoruz. Risk seviyesi, getiri seviyesi itibariyle çeşitlendirilmiş. Gayrimenkul de o yüzden var zaten. Yani sadece girişim sermayesi fonuyla bu iş olmaz. Gayrimenkul, girişim ve likit fonlarımızla bir portföy dengesi yapıyoruz yatırımcılarımıza. Tekil fonlarla, her bir şirkete yapan tekil fonlarla yatırımcının kendi yatırımına kendisi karar vermesini sağlamaya çalışıyoruz. Vergi kısmına gelirsek de girişim sermayesi fonlarında da 31 Mart'a kadar iktisap halinde stopaj sıfırlandı. Dolayısıyla bugün aldığınız fonu, 31 Mart'a kadar aldığınız fonları ne zaman satarsanız satın, o %10 stopaj kesilmeyecek. Dolayısıyla net getiri almış olacaksınız.
Bu oldukça önemli bir konu. Yani sizin söylediğiniz gibi ben bir girişime yatırım yapmak için o bütün süreçleri kendi başıma uğraşacağıma ya da o girişime ortak olduktan sonra onunla ilgili bütün prosedürü kendim yürüteceğime bir yatırım fonu satın alarak aslında oradaki bütün operasyonel <laughs> yükü size bırakıp o fon fiyatının değişimlerinden faydalanıyorum. Burada bir de diğer likit fonlardan biraz daha farklı bir durum var tabii ki, değil mi? Yani girişim sermayesi fonlarında da yani belli bir süre içeride kalma.
Muhakkak. Bizim bu fonlara malum TEFAS'a ulaşamazsınız. Nitelikli yatırımcı açık olduğu için TEFAS'ta bulunmazlar. Ve elbette T+2'de likite döneceğiz bir ürün değildir. Biz her yatırımcımızı dinleriz. İskender Bey, neyimiz var? Ev, arsa, çoluk çocuk, maaş, gelir, servet neyimiz var? İskender Bey'i tanırız, dinleriz, anlarız ve hangi ürüne ne kadar yatırım yapması gerektiği konusunda bir tavsiye veririz, öneri veririz, kararı yine o verir. Ama hep şunu söyleriz, birkaç yıllık horizon. Zaten girişim sermayesi fonları 7 yıllık kurulur. Biz her şirkette 7 yıl kalacağımız anlamına gelmez ama bunu göze almak gerekir. Dolayısıyla 2, 3, 4, 5 yıllık zaman periyodunu dikkate alarak yatırım yapmak lazım. Yani önümüzdeki ay, önümüzdeki sene nakit ihtiyacımız olacaksa onu bu tarafa yatırmamak lazım.
Hı hı. Şeyi de merak ediyorum, oradaki scouting diyeyim ben, hani yeni girişimleri ararken falan nasıl bir şeyiniz var, prensipleriniz var?
Şöyle, şimdi bizim bir danışma kurulumuz var. Bizden bağımsız, yani fon komitesinden bağımsız bir danışma kurulumuz var. Çok yetkin, duayen, mentor isimli oluşan.
Onlar her gelen şirketi ve girişimi 100 üzerinden puanlayarak 14 tane kalem başlık var orada. Girişimcinin liderliğinden takım uyumuna, şirketin patenti faydalı modelinden ihracat kapasitesine, yaptığı satıştan daha önce aldığı yatırıma kadar 14 tane başlık var. Her biri ayrı puanlıyor. Ortalaması 70'i geçen fon komitesine geliyor. Daha sonra biz o şirketlere bakıp bahsettiğim gibi biz yatırım yapar mıyız? Ticari şartlarda anlaşıyor muyuz? Ve bu şirket bizden para dışında ne bekliyor? Ve biz bunu verebiliyor muyuz? Ve portföyümüzdeki şirketlerle ve muhtemel şirketlerle nasıl bir sinerji doğru bu şirketlere de bakıp ona göre karar veriyoruz.
Çok önemli o söylediğiniz. Yani ben yatırım yapmadığım bir şeye başkasına yatırım yapmasını istemem. Bu çok önemli bir etik bir bakış açısı ama bir taraftan da katma değer oluşturacak bir bakış açısı. Çünkü siz de yatırımcısı olduğunuz için artık o nasıl büyür diye onu şey yapıyorsunuz, kovalıyorsunuz, katkı sağlıyorsunuz, kendi deneyimlerinizi aktarıyorsunuz. Onlara belki yeni networkler sağlıyorsunuz. Yani sadece al parayı ve hadi bakalım büyü demek yerine gel beraber büyüyelim. Bu katma değerle böyle bir bakış açısı çok değerli.
Tabii şu olur. Yani örneğin 800 bin abonesi olan TürkNet ile 800 bin kullanıcı olan Müziksen'in birisi internet tüketimi yapıyor, birisi internet sağlıyor. Bunlar arasında bir işbirliği sağlayarak birbirlerinin büyütmelerini sağlarken işte Colendi ile Tırport'un işbirliği yapmasını sağlamak gibi her birinin birbirine uyumu ne olduğunu gözetirken bazen şu da olur. Girişimcinin eşiyle kavga etmiştir, akşam sırtını sıvazlayıp sıkma canını demek de bizim işimizdir bu arada.
<laughs> Çok değerli bu anlamda. Sektörde önemli bir bakış açısı. Çok nadir gördüğümüz bir bakış açısı. Bir de şimdi ben başka nadir gördüğüm bir şeye odaklanmak istiyorum. Yani portföy yönetimi sektörüne baktığımız zaman az sayıda oyuncu var. Bu da çok rekabet demek aslında baktığınız zaman ama RePie özellikle burada kendini farklı bir şekilde <laughs> konumlandırıyor. İşte başka portföy yönetim şirketleri adına fon kuruyorsunuz mesela, çok ilginç. Veya kendi portföy yönetim şirketi iştiraki olan bir emeklilik şirketine ki işte FIBA Emeklilik gibi onlara gidip fon kurabiliyorsunuz. Çok örneği görülmemiş bir model. Sektörde nasıl karşılanıyor bu yaklaşımınız?
Şöyle, biz 2015'te RePie olarak girdik sermaye piyasalarına. Bizden evvel bu piyasalarda hüküm süren, iş yapan pek çok büyüğümüz var. Şirket olarak da, şahıs olarak da. Ama bizim yaptığımız çok niş bir iş. Dolayısıyla biz aslında sektördeki hiçbir portföy şirketinin rakibi değiliz. Biz aslında bir nevi belki onların servis sağlayıcısıyız. Dolayısıyla Q-Invest'le de, FIBA grubuyla da, bundan sonra olabilecek muhtemelen diğer portföy şirketleriyle de ortak fonlar kurmamızda, tematik fonlar kurmamızda hiçbir beis yok. Günün sonunda Repie'nin her bir fon da kendi içinde unique'tir zaten. Yani TürkNet ile Colendi, ARF Biyoenerji ile Müziksen rekabet etmezler. Bunların her biri kendi alanında çalışan şirketler olduğu için her bir ürün kendi içerisinde de bağımsız ve unique. Dolayısıyla rekabet etmiyor aslında diğerleriyle. Yatırımcıya seçenek sunma anlamında elbette biz diğer her bir portföy şirketiyle tekrar bir ortak fon kurar, girişimde de gayrimenkulde de onların ve bizim yatırımcılarımıza yeni ürün sunmak isteriz. Çünkü günün sonunda şunu ayırdına varmak lazım. Biz bağımsız bir portföy şirketiyiz. Bağımsızlığın avantajları var, dezavantajları var.
Bir bağımsız portföy şirketi olarak bizim yönetim kurulunun odası yoktur ofisimizde. Bir gün bekleriz. <laughs> Ofisimizde YK'nın odası yoktur. YK tam zamanlı sabah 9, akşam 12 ofistedir. Ve bir toplantı odasında çalışırız. Mütemadiyen toplantılar yapar, kararlar alırız. Bu bize hızlı karar alma esnekliği sağlarken bağımsız PYŞ'nin dağıtım kanalları daha azdır. Sonuçta bizim bir bankamız yok. Banka da bizim sahibimiz değil. Karar vermedeki özgürlüğümüz, esnekliğimiz, kendi paramıza yatırım yapıyor oluşumuz vesaire gibi avantajlarımız varken dağıtım kanalı noktasında da noksanımız var. Dolayısıyla biz birbirimizin rekabetçi avantajlarını tamamlayan unsurları bir araya getirerek işbirlikleri yapmaya, buna rekabetlik de diyebilirsiniz.
Çok güzel.
Biz bunlara sürekli açığız. Yenileri de olacaktır mutlaka.
Evet, yani var mı peki yakın dönemde böyle buna yakın farklı modeller olacak mı?
Görüştüğümüz var, talep edenler var. Tabii onların süreci daha uzun olabiliyor karar mekanizmaları. Biz peki yapalım dedikten sonra onların hadi nasıl yapalım demesi biraz zaman alabiliyor. Onların karar mekanizması biraz daha bizim kadar esnek olmadığı için. Ama olacaktır. 2022'de birkaç ortaklık daha görebiliriz.
Sektör de bunu sevdi anladığım kadarıyla yani. Sizin buradaki bu rekaberlik yaklaşımınızı sevdi ve onlar da herhalde yeni önerilerle geliyorlar size. Ya şu fonu kurar mısın RePie diye?
Tabii şöyle bir şey var. Likit fonların bambaşka bir evreni var. Girişim sermayesi fonların bambaşka bir evreni var. Biz sahadayız, sürekli sokaktayız. Yani bir fabrika gezisi yapmak, Ödemiş'e gidip biyogaz tesisini tasvir etmeyeyim şimdi yayında, hani <laughs> çok nezih olmayan ortamlarda bulmamız da gerekebiliyor. Yeri geliyor işte simit fabrikasına gitmemiz gerekebiliyor. Yeri geliyor gayrimenkul şantiyesine gitmemiz gerekebiliyor. O sahada yapılması gereken bir iş. Keza bizim şirket alımı veya gayrimenkul alımında yaptığımız sözleşmenin nitelikleri de sermaye piyasasının alışageldiği şeyler değil. Yani saklamacı kuruluşların bile yeni yeni öğrendiği sözleşme tiplerimiz var. Bizim satış vaadi sözleşmesi çok olmayan bir şeydir sermaye piyasalarında.
Doğru.
Bizim SP, SHA'lerimizdeki maddeler, convertible loan'larımız vesaire normal likit fonların çok çok da hiç yapmadığı şeylerdir. Dolayısıyla bu bir bambaşka uzmanlık alanı. Dolayısıyla biz spesifik niş bir anlayış yaptığımız için de her portföy şirketiyle işbirliği yapmaya her zaman açık oluruz.
Tebrikler. Şimdi özellikle pandeminin hızlandırıcı etkisiyle birlikte finansal teknolojiler alanı hem yeni gelişmelere hem de yeni şirketlerin, yeni aktörlerin oluşmasına şahit oldu. Nitekim bu Colendi ile olan işbirliğiniz de bunun bir göstergesi. Şimdi fintechler de yavaş yavaş sermaye piyasalarına göz kırpıyorlar bir taraftan da. Şimdi her iki başlığın önemli aktörlerinden bir tanesi de RePie. Bunu hem girişim sermayeleri açısından hem sermaye piyasaları açısından nasıl değerlendiriyorsunuz özellikle Colendi ile olan işbirliğinizi?
Şimdi Colendi 2021 yılında ve 2020 yılına kadar yatırım almış en büyük fintech Türkiye'de. Girişimcileri Bülent Bey ve Mihriban Hanım'la çok mükemmel bir liderlik sergileniyor. Katılan yabancı arkadaşlar Aynı Hanımlar, Martin Gilbert'larla şirketin profili bambaşka bir yere geldi. İçindeki yatırımcı profili çok nezih ve Colendi'yi yurt dışındaki pazarlara taşıyacak bir ekip var içeride.
Ukrayna'ya, Mısır'a, İngiltere'ye doğru bir yurt dışı açılım planı var ve şu an uygulanıyor bunlar. Keza yurt içinde derinleşme söz konusu.
Hı hı.
Dijital bankacılık lisansı malum BDDK'dan çıktı. Dolayısıyla Colendi içeride yerelde derinleşirken buralarda orada aracı kurum lisansını aldı biliyorsunuz.
Tabii.
Aracı kurumda da o da mevcut konvansiyonel diyeceğim aracı kurumlara rekabet edecek değildir. O da tamamen dijital bir aracı kurumluk oynayacak. Dolayısıyla taş yerinde ağırdır. Colendi Türkiye'de büyümeye, kullanıcı sayısını arttırmaya, işlem sayısını arttırmaya ve FinTech'in Banking as a Service platformunun muhtelif alanlarında yayılmaya devam edecekken bir yandan da yurt dışında büyümeye devam edecek. RePie mevcut kadrolarıyla, bilgi birikimiyle ve uluslararası network'üyle Colendi'nin yurt dışı büyümesinde de omuz verirken yurt dışı derinleşmesinde de mutlaka TürkNet'inden Tırport'una portföyündeki şirketler veya olmayan kardeş ilişkili olduğu şirketlerle Colendi'nin büyümesine her şirketimizi, her girişim şirketimize yaptığımız gibi Colendi'ye de omuz vereceğiz.
Bülent Bey'in de kulağını çınlatmış olalım. Yakın zamandaki bir etkinlikte bir söylemi çok hoşuma gitti. 1 milyar kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Bu önemli bir sayı baktığınız zaman globalde. Türkiye'ye de bu açıdan, yani özellikle bu sayıda elde edilecek o deneyimin Türkiye piyasalarına da katkısı, yani size bize aslında son kullanıcıya katkıları oldukça önemli olacak. Orada dijital aracı kurum yaklaşımı bence çok değerli. Repay'ın da özellikle sermaye piyasalarındaki deneyimiyle oraya önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum ben. Güzel bir 2022 bekliyor bizi. Bu konuda fikirlerinizi almak istiyorum. Şimdi bütün bu güzel hikayelerle birlikte 2022'ye ben gayet umutla bakıyorum. Yeni yıl tebriği için aradığım bütün değerli dostlarıma dedim ki yani 2022'den çok umutluyum. Çok güzel şeyler bekliyorum. Samimi duygularım bunlar. Şimdi bu gelişmelerle birlikte hem yeni yatırımcı katılımı hem yabancı yatırımcının tekrar belki içeriye dahil olması, portföy büyüklükleri açısından baktığımızda 2022'yi siz nasıl görüyorsunuz?
2021 çok yoğundu bizim için. 13 şirket alımı yapmışız.
Maşallah.
Gayrimenkul alım satımlarını saymıyorum. Bir de yapmadıklarımız var. Şimdi herkes yaptıklarımızı konuşuyor da bir de üzerinde uğraşıp yapmama kararı aldığımız ve yapamadığımız pek çok şey de var. Biz de her şeyi mükemmel muvaffakiyetle bitiriyor değiliz. Elbette girişip 2022'ye sarkan işler olduğu gibi 2021'de masadan kaldırım dediğimiz deal'lar da var. Dolayısıyla çok fazla deal bakmışız. Sadece karma fonda 200'ün üzerinde girişim incelenmiş. Bunların bir kısmı müzakere edilmiş. 2020 bu yana çok yoğun geçti. Sadece 13 deal bile ayda birden fazla deal yapmak anlamına geliyor ki aslında çok yoğun bir süreç anlamına gelir bizim için. Biz 2022'nin bundan daha çok yoğunlaşacağını düşünüyoruz. Birkaç sebeple. Temelde biz şunun farkındayız. Biz RePie olarak sermaye piyasalarıyla reel sektör arasında bir köprü olduğumuzun farkındayız. Tasarruf sahipleri, emeklilik fonları, bunların reel sektördeki imalat sanayinde ihracat yapan veya girişim ekosistemindeki startupların finansal erişimde büyük bir enstrüman olduğumuzun farkındayız. Bu sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Günün sonunda girişim şirketlerine bankadan kredi kullanması çok kolay değil. Çünkü zaten o şirketin bilançosuna bakarsa bankacılar kredici yaklaşımıyla bir şey görmezler.
Nitekim daha büyük private equity ölçeğindeki şirketlerde, hani halka arz öncesi pre-IPO dediğim şirketlerin de mevcut finansal ortamda borçlanma maliyetleri yüksek olduğu için onların da çok bankalardan istediklerini bulamayabileceklerinden dolayı bizim gibi kurumlara teveccüh gösterip ortaklıklarla yatırım fonu ortak alarak büyümeyi tercih ettiklerini düşünüyorum. Mevzu bizim ne kadar absorbe edebileceğimizle ilgilidir. Ne kadar fon toplayabileceğimizle ilgilidir. Biz de bununla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'nun uzaktan erişimle müşteri edinimi, yatırımcı edinimi tebliğini bekliyoruz. Bu geldiğinde daha çok yatırımcıya, çünkü şunu yadsımamak lazım. Bizim 600 tane bireysel yatırımcımız var. Bu 600 bireysel yatırımcıya biz onları bulmuşuz ve onlar bizi bulmuşlar. Ama Kayseri'de, Diyarbakır'da, Gaziantep'te, Konya'da, Adana'da, Trabzon'da bizim tanımadığımız, onların da bizi tanımadığı pek çok yatırımcı var ki aslında Colendi fonu biz kurduk, kapattık, erişemediler. 2022'de pek çok fon kuracağız. Onlara erişimlerini sağlamamız için uzaktan müşteri, uzaktan yatırımcı edinimi sistemleriyle onları da içeriye alabileceğimiz, onların da bu enstrümanlara erişmesini sağlayacağımız yapılar kurmamız lazım. 2022'de, 2021 kapanışı 17 milyar TL olmuş girişim sermayesi fonlarının büyüklüğü. 11 milyar TL gayrimenkul fonları olmuş. Onun 27 milyarla kapanmış. Yani 31 Aralık verileri tam net değil ama 30 milyar TL'ye yakın bir portföy büyüklüğü var. Bir bu kadarının daha 2022 yılında bütün portföy şirketleriyle el ele yapacağını düşünüyorum. Nitekim biz diğer portföy şirketlerinin de girişim sermayesi fonları kurmasını, GF kurmasını bize sorarlarsa biz hemen cevap veririz. Biz bilgi paylaşmakla ilgili bir şeyimiz yoktur. Bilakis isteriz. Oyuncu sayısı arttıkça yani hem bizim seviye yatırımcı profili itibariyle hem bizden önceki seviye hem bizden sonraki seviye yatırımcı profilinin zenginleşmesi ülkenin zenginleşmesidir.
Doğru.
Yatırımcının finansmana erişmesi demektir. Girişimcinin finansmana erişmesi demektir. Dolayısıyla 2022'de çok daha yoğun bir temponun bizi beklediğini biliyoruz. O yüzden de kadromuzu genişletiyoruz. Hem girişim tarafında hem gayrimenkul tarafında ekip büyüyor, ofis büyüyor. Biz de büyük bir heyecanla bekliyoruz yeni günleri.
Daha büyük bir toplantı masası olacak artık herhalde.
Evet, şimdi yan tarafımız var orayı. Buradan mal sahibimize sesleniyorum. <laughs> Sol tarafı da verirseniz büyüyeceğiz.
<laughs> Yabancı yatırımcı kısmı da bence önemli. Evet, Adana, Mersin, işte Hatay, İzmir, oradaki yatırımcılara çok hızlı ulaşacaksınız ama ben biliyorum ki siz çok fazla da aslında yurt dışını geziyorsunuz. Uzak Doğu'ya özel bir ilginiz var, onu biliyorum. Diğer taraftan Dubai vesaire oralara da gidiyorsunuz. Bu bahsettiğiniz süreç oralara da katkı sağlayacak mı? Yani hem yeni fonların kurulması, oradaki yabancı yatırımcı nasıl bakıyor?
Yabancının bildiği fonlar bunlar aslında. Bizim gayrimenkul fonları ile girişim sermayesi yatırım fonları Avrupa Birliği'ndeki IFMD, hani Alternative Investment Fund Directive'in Türkçeleşmiş halidir. O yüzden tanıdıkları bir enstrüman. Nitekim onlar Orta Doğu'daki yatırımcı için söylüyorum. Vergi vermeye alışık olmadıkları için fonlar cazip geliyor. Çünkü burada herhangi bir yatırım yaptıklarında vergi yüküyle karşılaşırken fonlarda karşılaşmıyorlar.
Dolayısıyla bizim Kore, Singapur, Kuveyt, Katar, Dubai, Suudi Arabistan, Bahreyn, Londra, New York, Fransa, Almanya farklı finans merkezlerine mütemadiyen ziyarette de bulunup pandemi evvelinde daha çok da tabii bu. Pandemi ayağımızı kesti. Daha çok Zoom'a döndü bu işler. Ama yine ara ara onları ağırlayarak, biz giderek onlara mevzuat konusunda, enstrüman konusunda bilgilendiriyoruz. Bizim çünkü temel gayemiz RePie fonlarına yatırım yapsınlar değil. Önceliğimiz bu değil. Önceliğimiz enstrümanı tanısınlar. Bu enstrüman Türkiye'de varlığından haberdar olsunlar. Akabinde elbette kendi strateji içerisinde bir fon bulup yatırım yaparlar. Dolayısıyla bir sosyal sorumlulukmuşçasına biz gezerek birçok ülkede bunları anlatıyoruz. Ama yabancının ilgisi olduğunu söylemek lazım.
Çok teşekkürler Mehmet Ali Bey. Vallahi 2022'ye daha umutlu bakıyorum ben sizin anlattıklarınızdan sonra. Çok değerli bilgiler aktardınız. Çok teşekkür ediyorum ben katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Evet, Dijital Finans'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.